Okey. Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey. Okey. Savaşa bize devam, şarjör 40 like bang.
Okey.
Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk.
Şarjörü çek.
Bütün kaşarları ettik izole.
Okey.
Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey.
Okey.
Savaşa biz hep devam, şarjör 40 like bang.
Okey.
Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk.
Şarjörü çek.
Bütün kaşarları ettik izole.
Okey.
Sokakta gezerdik bütün gün biz. Düşündük kara kara, ne bu his. Bu yoldan daha ben dönemem, hayır. Yoksa kaşarlara olacağız afiş. Sadece gülüyorum salaklara. Vizyon boyutları beyni kadar. Gebze'de yetenek avcısı yok. Olsaydı beni havada kapardı. Beklemem kimsenin takdirini. Yaparım sonra da cep birikir. Düştük ama hiç pes etmedik. Dikliyoruz moruk, hadi bize say bir iki. Gittikçe daha çok pay birikir. Şu tipine bak lan, mal gibisin. Geliştikçe piçler gerilir. Ama rahatız, planlar tam bitirir. Hepsinin yüzüne tükür. Kimseye minnet yok, Allah'a şükür. Bilemem moruk bu nasıl bir ömür. Ama bu seferlik işimi görür. Tek tek teknik meknik anlamam. Yazarım okurum, işlem bu kadar. Yaparız bir yanda sallarız kafayı. Bitirek şunu lan iPhone kopmadan. Dışarıda Barbie, içeride Kyrie. Uçuyoruz resmen sanar Ferrari. Mbappe Paris, Muhammed Ali. Hepiniz patladı, baban da dahi. Şaka kasa yapar sokakta ralli. Paso bize salla, inandık.